Eskiden sebze meyve almak için nereye giderdik?
Pazara.
Pazara giderdik. Ne yapardık pazara gidip? Haftada bir gün ya da yakın pazar varsa haftada iki gün o çantaları taşırdık. Ben çocukken anneannemle birlikte Ankara'da pazara giderdik, Aydınlıkevler pazarına. Yarım saat yürüyerek, sonra da yarım saat yürüyerek onları taşıyıp geri dönerdik. Mola vere vere. Niye? Kollarınız kırılır taşımaktan. Bu bile egzersiz aslında. Yani gıdanızı almak için illa tarlada çalışmanız gerekmiyor. Pazardan taşımak bile bir egzersiz. Şimdi ne oldu? Gıdamızı bile taşımıyoruz. Domatesi, biberi bile söylüyoruz te- internetle, telefonla olur mu? Ben hala eski adam, telefonla söylüyorum. İnternetten, elinizdeki cep telefonlarından sipariş veriyorsunuz. Bir saat sonra kapınıza geliyor. Yani gıda taşımak için bile enerji harcamaz oldunuz. İşin bir tarafı da bu.
Enerji harcamıyoruz ama enerjimizi kısıyoruz. Ne yapıyoruz? Kalori hesabı yapıyoruz.
Evet.
Yediğimizi içtiğimizi hesaplıyoruz. Öyle dengelemeye çalışıyoruz.
Halbuki öyle olmuyor.
Olmuyor mu?
Sizin bir e, baklava yiyerek aldığınız, örnek veriyorum yüz kaloriyle sizin ciğer yiyerek aldığınız yüz kalori aynı şey demek değildir. Kalorinin kaynağı önemli. Kalorinin kaynağı bizim için esas olan olmalıdır.
Hı hı.
Bu size dayatılan matematik formüllerinden, karbonhidrat sayımından, kalori sayımından vazgeçin. Lokma saymaktan, lokma çiğnemekten vazgeçin. Kaç kalori aldığınız önemli değil, o kaloriyi nereden aldığınız önemli. Proteinden, yağdan aldığınız kalori kıymetlidir ama şekerden, karbonhidrattan aldığınız kalori size zarar vermekten, sizi hasta etmekten başka hiçbir işe yaramaz. Karbonhidrat sayımıyla bu iş olmaz. Kalori sayımıyla bu iş olmaz.
Yani bir ısırık gofret bizi hasta eder mi? Ucundan
E bir ısırık gofretle kalmıyorsunuz ki. O bir ısırık gofret arkasından ikinci ısırığı getiriyor.
devam geliyor.
Bir gofret ikinci gofreti getiriyor. Bir süre sonra bir bakmışsınız bağımlısı olmuş çıkmışsınız. Bir de marka bağımlısı. Ben şu marka gofreti yerim. Bu marka gofreti yemem. Niye? Bu marka gofretin lezzeti. Aynı şey krem çikolata da öyle değil mi? Benim hastalarım var, diyor ki hocam ben bütün gün hiçbir şey yemeyeyim. Ama günde bir kavanoz bundan yiyeyim yeter bana diyor. Başka hiçbir şey istemiyorum. Nedir bu? Bağımlılık. Ne dedik birinci bölümde? Bağımlılık yapan her madde tehlikelidir, zararlıdır. Ondan uzak durun. Niye o krem çikolatayı istiyor? Çünkü o krem çikolatanın içinde öyle başarılı bir katkı maddesi var ki onu yiyen başka hiçbir gıda, başka hiçbir marka çikolatadan lezzet almıyor. Bağımlılık yapıyor. Yani eğer kendi, kendi kendinizin ümidi olmak, kendi kendinizin şifası olmak istiyorsanız önce düşünün, bilinçlenin. Ya bu kalori sayımı mantıklı mı acaba? İnsanlar tarih boyunca böyle mi yapmış? Bu maddeye benim bağımlı olmam mantıklı mı? Bu elmanın bozulmaması mantıklı mı? Bu ketçap mayonez doğru olabilir mi? Kendi kendinize sorgulayın, kendi kendinize eğitmeye çalışın. Ha, yetişemediğiniz yerde anlatıyoruz, yazıyoruz. Kitaplarda, televizyonda, internette, her yerdeyiz. Dolayısıyla okumak, öğrenmek işin temelidir. Muhakkak surette okuyun, öğrenin, çocuklarınızı bilinçlendirin. Ha, bir önceki programda hani bizim Mina'nın annesi, Orhan'ın annesi falan diyor ya.
Evet.
İyi ki hoca anlatıyor, işte çocuklar bizi dinlemiyor. Merak etmeyin efendim, hep böyledir. Mum dibine ışımaz. Bizim evde de ben doktor değilim. Onun için birileri anlatacak, birileri dinleyecek.
Hiç şikayet etmeyin. Çocuklarınıza baskı kurmak yerine öğretmeye çalışın, anlatmaya çalışın. Çocuklar öğreniyor. Benim çok sayıda çocuk hastam var.
Şu anda da gerçekten e, okullar kapalı olduğu için birçok çocuk ekran başında, biliyorum selamlarını da gönderiyorlar size.
Öğreniyorlar. Evet. Sağ olsunlar.
İnşallah onlar da bizi can kulağıyla dinliyorlar.
Aleykümselam. İnşallah.
Şimdi e, sevgili e, Esin Yağmur Delil demiş ki sorar mısın Nurcum demiş, tereyağını sorar mısın? Ekmeksiz nasıl yenir? Tereyağı da yumurta da yasak. <laughs> Ümit Bey'i de çok seviyorum demiş. E, Esin ablacığım, tereyağı yasak değil değil mi?
Sağ olsun Esin Hanım'a hürmetler, sevgiler. <laughs> Tereyağı yasak değil. Tereyağı serbest, zeytinyağı serbest, iç yağ, kuyruk yağı, sade yağ serbest, yumurta serbest.
Yumurta yasak değil.
Tereyağını nasıl yerim? Bir kere tereyağını yakmadan yemek gerekir yemek yaparken. Hani biz tereyağını yakıyoruz ya, o, o pek sağlıklı bir şey değil. Hiçbir yağı yakmamak gerek. Tereyağında yumurta pişirirsiniz. Tereyağlı yemekler pişirirsiniz. Tereyağını bir böyle tüketebilirsiniz. İki, ama ben illaki sürmek istiyorum bir şeylere.
Ekmeğe.
İşte Esin Hanımcığım sizin için tahin ekmeği, mercimek ekmeği, program <laughs> devam ettikçe pek çok seçeneklerimiz var. Onları yapacağız. Onlara sürebilirsiniz. Kara buğday yani greçka artık bizim ülkemizde de üretiliyor. Aslında buğday değil, yanlış isimlendirme. Bunun ismi greçkadır. Fagopyrum isminde bir bitkidir bu. Bu bitkinin tohumudur ve buğdayla akrabalığı falan yoktur. Yani gluten içermez. Bitkisel protein açısından zengindir. Bunun ekmekleri var. Bu ekmeklerin üzerine sürülebilir. Ben evde kullanıyorum bunları. Saf kara buğday ekmeği, hazır maya kullanılmadan yapılmış kara buğday ekmeği. Bir dilim kızartıyorum, üzerine tereyağını sürüyorum. Size de onu tavsiye ederim, yapabilirsiniz. Evde yapmak mümkün bu kara buğday ekmeklerini. Bunların da tariflerini veririz.
Onun da tarifini verelim.
Yani bunların hepsinin seçenekleri var. Bu seçeneklerin hepsini bu programda anlatacağız. Çaresiz değilsiniz. İlla ekmeğin üzerine bir şey sürmek istiyorsanız tahin ekmeği, mercimek ekmeği, kara buğday ekmeği, nohut ekmeği gibi bir sürü farklı tarifler var. Ama elimiz buğdaya alışık. Doğduğumuz günden bu yana buğday yiyoruz. Bu toplumun kültüründe var.
Doğru.
Niye bu toplumun kültüründe buğday var biliyor musunuz? Birkaç sebebi var. Biz, bir, biz tarımın yapıldığı topraklarda yaşıyoruz. Tarım ilk önce burada başladı. Mezopotamya'da, Anadolu'da başladı. Buğdayın ilk ekildiği yerdeyiz. İki, buğday her zaman göç eden toplumların ve fakir toplumların gıdası olmuştur. Biz üç yüz yıldır küçülen bir devletiz. Cumhuriyete kadar toprak kaybettik. Toprak kaybeden insan, yani göç eden insan çıkmış gelmiş İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Diyarbakır'a göç edecek. At üstünde haftalarca gidiyor. Ne taşır yanında bozulmayacak gıda? Un taşır, yağ taşır. Bunlarla ekmek yapar, börek yapar. Arasında da iki dilim pastırma, kuru et koyar, çocuğunun karnını doyuracak. Dolayısıyla göç ederken taşınacak gıda budur. Üç, ne dedik? Fakirin gıdasıdır buğday. Fakir insan karnını doyurmak için ucuz ve her yerde bulunabilir olan buğdayı tüketir. Gittiğiniz zaman Çin'e pirinci tüketir. Gittiğiniz zaman Uzak Doğu Asya'ya soyayı tüketir, mısırı tüketir. Niye? Çünkü bunlar kolay yetişen verimli tahıllardır ve tahıllar dolayısıyla fakir insanın gıdası olmuştur her zaman. Mesele fakirliği artırmak değil, mesele insanların gıdasını düşünmeyecek kadar çok kazanmalarını sağlamaktır. Adil gelir dağılımı sağlamaktır. Dünyadaki her insanın gıdasını düşünmeyecek kadar çok kazandığı bir dünya olmasını diliyorum. Çünkü şifa için gıda gerekir.
İnşallah.
Gıdamıza sahip çıkmadan sağlıklı olmamız mümkün değildir. Dolayısıyla en öncelikli, en temel ihtiyacımız budur. Bu ihtiyacı karşılamak için de hepimizin gıdamızı düşünmeyecek kadar para kazanması gerekir. Dolayısıyla dönelim tekrar, tereyağı sağlığa tabii ki zararlı değil. O kolesterol hikayelerini unutun lütfen. Tereyağını illa bir şeye sürmek istiyorsanız çok seçenek var Esin Hanımcığım. Anlatacağız programda. Hepsini tek tek vereceğiz.
Hepsinin tariflerini vereceğiz. Ee, mutlaka yoğurt mayalayın demişsiniz.
Evet.
Mevsiminde olmayan hiçbir şey yemeyin.
Evet.
Bir de yürüyün.
Bu mevsimde olma olayını biraz anlatalım. Şimdi insanoğlu tarih boyunca mevsiminde beslendi. Son yirmi yıla kadar. yirmi yıl öncesine kadar biz domatesi yazın yerdik, kerevizi kışın yerdik. Kışın domates bulmak diye bir şey söz konusu değildi. Ve hayatımızda turfanda diye bir kavram vardır. Nedir turfanda? Erken dönem sebzesi meyvesi. Yaz başında turfanda domates, turfanda patlıcan çıktığı zaman bu çok kıymetli. Nerede çıkar turfanda? Sıcak iklimde, Antalya'da, Adana'da yetişir. İstanbul'a, Ankara'ya gelir. Kıymetlidir o. Erken yetiştiği için sıcak iklimden dolayı. Şimdi ne oldu? yirmi, on iki ay boyunca bütün sebzeleri, meyveleri bulabiliyorsunuz. Karpuz bile var artık. Bu olacak iş değil. Niye olacak iş değil anlatayım size. Kereviz kışın eksi on derece soğukta, yerin altında üç dal yaprak verir. Güneş görmeden kocaman bir yumru büyütmeyi bilir. Kereviz bu yumruyu büyütürken içinde soğuğa dayanmasını, ışıksızlığa, güneşsizliğe dayanmasını sağlayan maddeler üretir. Ben kereviz yediğim zaman ben de vücuduma kerevizin ürettiği bu maddeleri alırım ve benim vücudum da mevsimin kış olduğunu anlar, kış hastalıklarına, kış soğuğuna, güneşsizliğe dayanmayı öğrenir. Direnci artar. Yazın da tam tersine domates incecik bir dalın ucunda kocaman domates büyütmeyi bilir. kırk derece sıcağa, güneşe dayanır ve o domatesi ben yediğim zaman ben de vücuduma o domatesin içinde ürettiği maddeleri alırım ve benim vücudumda sıcağa dayanmayı, güneşe dayanmayı öğrenir. Nitekim güneş alerjilerinde biz hastaya domates tüketimi tavsiye ederiz. Likopen tavsiye ederiz. Domatesin içindeki etken madde. Ha, şimdi bakın. Ben domatesi kışın yersem bir kere vücudumu şaşırtıyorum. Mevsiminde bir şey yemedim. İki, mevsiminde büyümeyen domates nasıl büyür? Domatesin büyümesi için güneş gerekir. Kıraç toprak gerekir. Ama siz serada domatesin böyle büyütüldüğünü mü sanıyorsunuz? Hayır. Hibrit tohumlarla, bol miktarda tarım ilacı ve hormonla bu domatesler kış mevsiminde domates haline geliyor. Yani siz kışın hem mevsiminde olmayan bir şey yiyorsunuz hem de vücudunuza zehir alıyorsunuz. Bol miktarda tarım ilacı ve hormon alıyorsunuz. Ben şimdi size bunun içinde tarım ilacı var. Bu tarım ilacını üç liraya satıyorum. Alın çocuğunuza verin desem İçirir misiniz tarım ilacını? Ama siz çocuğunuza kışın bir domates vererek bu tarım ilacını hem de para vererek satın alıp yediriyorsunuz. Yani her şeyi mevsiminde yemek hem vücudun sirkadyen ritmi için, mevsimsel ritmi için önemlidir, gereklidir. Hem de kışın yetişen yaz sebzesi, yazın yetişen kış sebzesi bol miktarda tarım ilacı ve hormon içerdiği için zararlıdır. Dolayısıyla mevsiminde beslenmek son derece önemli. Vücudunuzun ritmi vardır. Vücudunuzun mevsimsel ritmini bozmayın. Çünkü dünyayı nasıl algılarız?
Ne açıdan nasıl algılarız derken?
Ben ne yapıyorum? Beş duyum var. Görüyorum, duyuyorum, kokluyorum, dokunuyorum.
Ha, evet.
Altıncı duyu nedir? Altıncı his diye bir şey var mı? Biz her birimiz aslında dünyayı yediklerimizle algılıyoruz. Her gün üç dört kilo yabancı maddeyi, kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği, çay, su vücudumuza alıyoruz ve bu üç dört kilo yabancı maddeyle temas ediyoruz. Bünyemizin içinde temas ediyoruz. Aslında gıda insanın dünyayı algılama yöntemlerinden bir tanesidir. Yanlış gıda verirseniz insanın bağışıklığını da bozarsınız, bağırsağını da bozarsınız, sindirimi de bozarsınız. Bir programda da uzun uzun size bağırsakta bu işler nasıl yürüyor, sindirim nasıl yapılıyor, uzun uzun onları anlatayım bir programda size.
Evet. Şimdi çok güzel bir örnek verdiniz aslında. Bu tarım ilaçlı su desem çocuğunuza içirir misiniz?
Evet. Bir de parayla veriyorum.
E diyoruz ki bu tarım ilaçlı domates niye yediriyorsunuz ya da niye yiyorsunuz?
Evet. Aynen öyle.
Biz de aynı şekilde öyle. Evet, e, her şey e, bir adım atmakla başlıyor, karar vermekle başlıyor. Bugünden itibaren hepimiz inşallah bu kararı veririz. Mutfağımızda reform yaratarak başlarız. Neydi bu beş adım, beş örnek davranış? Mutfak reformunu yapın mutlaka. Paketli gıdalarınızı tamamıyla mutfaktan uzaklaştırın.
Hı hı.
E, diyet listelerinde kalori hesabınızı yapmayın. En azından e, mutfağınızda kendi yoğurdunuzu kendiniz mayalayın.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Heh.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Mevsimi olmayan hiçbir şey yemeyin ve bol yürüyün.
Evet, aynen öyle. Şimdi burada insanlar hep şu kaygı içindeler. Hocam her şeyi birden nasıl yapacağım? Hayır, her şeyi birden yapmaya çalışmayın. Basamak basamak ilerleyin. Adım adım ilerleyin. Bakın gıdanın bozulması yetmiş senelik hikayedir. yetmiş senede yaptılar bunu. Başlangıçta da söyledim. Önce gittiler buğdayın genetiğine müdahale ettiler. Islah ediyoruz dediler adına. Ziraatçılar çok kızıyor bana, bu ıslahtır diyorlar. Islah mıslah değildir arkadaşlar. Buğdayın genetiğine müdahale ettiniz. Çünkü ondan sonra buğday, her yeni üretilen buğdayda bu genetiği aktardı. Eğer soydan soya aktarılan bir genetik özellikten bahsediyorsak bu ıslah mıslah değildir. Kimse bizi aldatmaya çalışmasın. Bu lisanın, terimlerin insanları aldatmak için kullanılmasıdır. Bu bildiğin bayağı genetiğine müdahaledir. Nitekim öyle oldu. Yetmedi. Zeytinyağlı yiyemem aman diye türküler yaptılar. Ege türküsü. Zeytinyağlı yiyemem aman diye türkü mü olur Allah aşkına? Ege'nin her şeyi zeytinyağlı.
Ne o? Zeytinyağlı yiyemem aman basmada fi.
Heh. Bir gün bunu daha önce de anlatmıştım.
Niye yapmışlar bu türküyü?
Ee, İşte niye yapmışlar? Zeytinyağı köylü işidir. Basma fistan yiyemem, köylü işi basma fistan.
Aa.
Zeytinyağı da öyle. Zeytinyağlı yiyemem aman diye her Allah'ın günü T R T repertuarına çalıp insanların beynini işlediler. Zeytinyağı yeme. Ne yiyeceğim peki? İşte hafif yağlar, ayçiçek yağı, uçacaksın ondan sonra. Zeytinyağı ağır yağdır, zeytinyağı kolay yanar diye yalanlar söylediler. Zeytinyağı dünyanın en sağlıklı yağıdır ve zeytinyağı, saf sızma zeytinyağı olmadan sağlıklı yaşam mümkün değildir.
Ya o türküyü de ne çok seviyorum ben.
Ya o türkü ne biliyor musun Nur?
<laughs> Ne?
O türkü bir Yunan ezgisi, Rembetiko. Adamcağız Yunanca sevdiğine türkü yakmış, aşk türküsü.
Evet.
Bizimkiler tutmuşlar, bizimkiler değil, onu kimin yaptığı belli, margarin firmaları tutmuşlar, üzerine Türkçe söz yazdırmışlar. Zeytinyağlı yiyemem aman, aynen böyle.
Yok artık hocam ya.
Ve bunu derletmişler T R T repertuarında her gün başımıza bu zeytinyağlı yiyemem aman. Ezgisi güzel, çok eğlenceli bir türkü ama sözleri zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman
Sözleri nasıl? Zeytinyağlı giyemem aman. Ya yiyemem aman. Basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman.
gibi. Evet, böyle devam ediyor.
Aa.
Bakın bu türkü bile siparişle oluşturulmuş bir türkü. Yetmemiş. Gitmişler kulis yapmışlar bu margarin firmaları Marshall yardımından sonra Türkiye'ye girdiklerinde demişler ki hükümete, kardeşim bak bu adamlar erken hasat yapıyor. Zeytinyağını az alıyorlar erken hasatta. Geç hasatta daha yüksek miktarda zeytinyağı alınır. Size az vergi veriyorlar. Onun için zeytinlikleri bekçi dikin, kimse erken hasat yapamasın. Tabii bin dokuz yüz seksenlere kadar zeytinliklerde bekçiler erken hasatı engellemiş. Dolayısıyla ne olmuş? Erken hasat yapılmayınca zeytin, zeytin ağacının meyvesidir. Şeftali nasıl ağaçta dururken olgunlaşıp düşüyorsa ve nasıl sulu ve sonrasında da tabii çürüyorsa zeytin de öyledir. Ağaçta durduğu süre içinde erken hasat yapmazsanız zeytin karardıkça, yağmur yedikçe, soğuk yedikçe içindeki yağ miktarı artar, doğru, ama kalitesi düşer. Polifenol içeriği azalır, asit oranı yükselir. Yani kalitesiz acı bir yağ elde edersiniz ondan.
Allah Allah.
Biz küçükken eve zeytinyağı gelirdi. Allah'ım koyu yeşil, ağır kokulu, hiçbir yemekte kullanamazsınız. Salataya bile döktüğünüzde korkunç kokar. İşte o yağlara sebebiyet verdiler. Niye? O yağlar, bak zeytinyağı kötü. Onun yerine ne kullanacağım? Ayçiçek yağı, kokusuz, renksiz, kolay kullanabiliyorsunuz, hafif, ucuz.
Hafif.
Dolayısıyla hepimizi ayçiçek yağına böyle böyle alıştırdılar. Anneme soruyorum. Anne sen ne güzel yoğurt mayalıyordun evde. Ne zaman hazır yoğurt almaya başladın diyorum. Annem hatırlamıyor. O kadar güzel algı operasyonu yaptılar ki. Çünkü hazır yoğurt modernlikti. Hazır yoğurt iyi bir şeydi. Hazır yoğurt sınıf atlamaydı. Biz çocukken evine kasayla kola alan aileler vardı. Bak bak ne kadar zengin, evine kasayla kola alıyor, helal olsun. Bu bile sınıf atlama olarak lanse edildi bize. Her birimiz hazır yemek yemeyi, hazır yemek söylemeyi, eve sipariş etmeyi sınıf atlama olarak gördük. Bugün hala bir sürü insan türkü başladı. Zeytinyağlı yemem aman.
Nerede? Onu çal.
Zeytinyağlı yeriz aman, tamam mı?
<laughs> Bir de, bir de çalıyorsunuz arkadaşlar.
Zeytinyağlı yiyeceğiz. Bu türkü ve yapılan bütün bu operasyonlar, algı operasyonları aslında hepimizi hazır gıdaya alıştırmak içindi. Niye hazır gıdaya bu kadar alıştırmak istediler bize? Dertleri neydi?
Bizi hazır gıdaya alıştırmak istediler. Çünkü hazır gıdayla bize canlarının istediğini yaptılar. Yok işte bilmem neyle bizi kısır yapacaklar.
Allah Allah.
Gıdayla yapıyorlar kardeşim zaten kısır sizi. Niye bu kadar çok tüp bebek merkezi açıldı? Niye insanlar artık normal yollardan bebek sahibi olamıyor sanıyorsunuz? Her şeyi gıdayla yapıyorlar.
Hocam hani ümit verecektik. <laughs>
İşte ümit veriyoruz. Problemi gösteriyoruz. Problemi bilmezseniz önlem alamazsınız.
Ay.
Önünüzdeki yolda uçurum var, dikkat edin. Kör gözüm gitmeyin, size uçurumu anlatıyoruz. Ama sağa dönersen kurtulursun.
Hocam içimi ümitsizlik kapladı vallahi billahi.
Hayır, ümit sizi kaplamasın.
Çünkü bakıyorum yani ne yalanlar, ne dolanlar, neler.
Şimdi Nurcuğum, tam bu örnekle anlatayım. Önümüzdeki yolda uçurum var.
Evet.
Dümdüz gidersek uçurumdan aşağı düşeceğiz. Ben şu anda size uçurumu gösteriyorum. Ama uçurumdan kurtulmanın yolları var. Bak buraya sapan bir yol var, buraya sapan bir yol var. O yolları anlatıyorum size. Dümdüz kafanızın dikine gitmeyin. Size verilen, sunulan, lanse edilen her şeyi sorgulayın. Aklınızı kullanın. Özgür aklınızı kullanın. Efendim bu konuda yayın var laflarına inanmayın. Dünyada her konuda yayın var. Yüz binlerce yayın çıkıyor. O yayınların nasıl çıktığını da bir programda size anlatırım, o bilimsel yayınlar.
O yayınların da mı arkasında yoksa şeyler var?
Aynen öyle.
Ay Allah'ım.
Dünyada şu anda bilimsel olarak tıp alanında çıkan yayınların yüzde doksanından fazlasını ilaç üreten firmalar finanse ediyor. İlaç üreten firmalar finanse ediyor. İlaç üreten firmaların finanse ettiği yayınlardan kimse bana özgür bilim vesaire falan bahsetmesin.
Şimdi biraz hani dedik ya hocam ümitsizliğe kap-, kapa-, kaptırmayın bizi, ne olur bize yol gösterin, başka yollar gösterin diye. Biraz bu ümitsizlik ortamından çıkıp, çünkü gerçekten siz anlattıkça benim yüreğim acıyor.
Yok yok, acımasın.
Yani e, işte o zeytinler için yapılan, zeytinyağı için yapılan e, algı operasyonları diyorsunuz ya, işte yumurta yemeyin, onu yapmayın, bunu yapmayın. Hastalanmak bizim elimizde, sağlıklı olmak da bizim elimizde. Seçeceğiniz yol tıpkı seçeceğiniz eş gibi. Bir hayat seçiyorsun, daha doğrusu bir kadın ya da bir adam seçtiğinde bir hayat seçiyorsun.
Doğru.
Mutfağındaki gıdaları seçtiğinde de sağlığı seçiyorsun.
Doğru.